Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta yirmi üçüncü bölümden sonra yeni bölüm fragmanı maalesef yayınlanmadı. Bazen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yetişmesi gereken bazı sahneler beklendiği için fragman gecikebiliyor. Önümüzdeki pazartesi herhangi bir aksilik yok bölümü yayınlanacak. Bölümün en çok merak edilen konusu tabii ki Bernard ve Mevdut'a ne olacağı konusu. Bu arada Karatekin de son bölümde büyük ölçüde Selahaddin ile uyum içinde oldu. Bundan sonra da Karatekin devamlı böyle olacak ve Selahaddin'in en iyi komutanı olacak. Bu sezon bitmeden de Karatekin ve Rabia büyük ihtimal ile evlenecekler. Mevdut ele geçirildi. Geçen sefer Sultan Nurettin onu annesinin hatırına affetmişti ama bir daha hata yaparsa bu sefer seni benim elimden kimse durduramaz diye özellikle de söylemişti. Mevdut da zaten artık kaderine razı oldu. Bundan sonra direnecek bir durumu da kalmadı. Mevdut'u bizzat Sultan Nurettin idam edecek. Bernard'ın peşinden kardeşi Elisa da gelmekte. Herhangi bir duruma karşı abisini kurtarmaya çalışacak. Selahaddin ile teke tek kalan Bernard'ı kardeşi son anda gelip kurtarabilir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.